Değerli dostlar, Kadim Astroloji Okulu Urla'dan hepinize sevgiler, saygılar. Farklı bir konuda çok kısa bilgi vermek için ufak bir yayın açıyorum size. Konumuz şu: bebek ve çocuk haritalarına bakılır mı? Tabii ki bebeklerin ve çocukların haritalarına bakılır, ancak çocuklarda ve bebeklerde, özellikle bebeklerde, yeni doğanlarda, ilahi düzlemde ve Muhammedi bilinçte henüz kaderi mutlak ve kaderi batın alanlarında bir atılım yapmadıkları için gerek iş konusunda, gerek finans konusunda, gerek ikili ilişkiler ve duygusal düzlem, çalışma hayatı boyutunda daha henüz hayata başlamadıklarından ve ay döngülerini tamamlamadıklarından dolayı özellikle bebeklerin ve beş yaşına kadar olan çocukların haritalarına bakılır ancak öngörü yapılmaz. Ebeveynlerine çocukların mizacı, element yapıları, nitelik yapıları anlatılır. Çocuklarının ileride nasıl bir karakterde olacağı, hangi alanlara çekilebileceği, eğitim vesaire konularında ebeveynlerine ne şekilde ışık tutabileceği konularında yardımcı olunur. Çocukların da büyüdükleri yaş itibarı ile on yedi veya on sekiz yaşına gelmedikleri ana kadar yine haritalarına karakter ve mizaç özellikleri olarak bakılır. Ancak bu yaştan sonraki çocuklarda öngörü yapılır arkadaşlar. Bunun haricinde herhangi bir astroloğun yeni doğan, yeni doğmuş bebek veya on yedi yaşından küçük olan çocuklara bakarak mizaç, karakter, tip belirlemesi ve öngörü yapması kesinlikle bana göre yanlıştır. Bu konularda lütfen dikkatli olalım. Gerçeğin demine ve devranına hu diyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kahve içmeye bekliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.